İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Ağzına kurban.
Aynen öyle.
Aa kardeşim.
Pal abi düştü. Öldü öldü. Pal abi öldü.
Ya, <laughs> ya bu nasıl cümle ya? Ya ben gelmek istemiyorum artık ya.
Vallahi düştü, gel, gel.
Ben artık sıkıldım ya.
Adama şeftali dedi. Hı dedi gitti ama.
Oğlum şeftaliden öldü adam.
Adam
Takılma.
Sen hepsini kaplamazsan eğer.
Bakın arkadan hızlıca.
Anlıyorum.
Hızlıca en önden gelene bakın arkada.
O ne amına?
Uzuna benziyor. Keloğlan'daki uzuna. Ağlayacağım şimdi. Hüngür hüngür ağlayacağım.
Ne oldu kız sana?
Kalkarsam neyim buradan?
Niye?
Siz?
Kalkamazsan içeri girip üniformalarımı giyemem.
Ka- kalkmazsam neyim o zaman?
Onu zaten.
Ne oldu?
İyi akşamlar kıdemli dedektif paraya. İyi akşamlar kıdemli dedektif.
İyi akşamlar stajyer memur.
Ama <laughs> hak ettim bu arada gerçekten.
Efendim beceremiyorum. İyi akşamlar kıdemli dedektif şey.
Bak.
Polis polis polis.
Atla atla atla.
Ambulans amına koyayım, ambulans. Ya siktir et, uzaklaş amına koyayım.
Ya.
Vallahi çok korktum.
Hayır. Brian direkt bırakıp gidiyor ya.
Tamam dur, arabayı şoförü, şoförü bana ver. Ne yaptın?
Oğlum ben-
Kapı nerede amına? Koydunuz mu bagaja?
Koymadık.
Hayır, Brian kaçtı. Oradan
Ya sikeyim götünüzü, binin lan.
Benim suçum yok.
Niye ölümümle sonuçlansın?
Hiç kaza yapmadı mı?
Elmek.
Yemek. Beni seviyorsun.
Abime kızma.
Hadi siktir.
Abime kızma, tamam mı? Abim seni çok seviyor, tamam mı? Abim seni çok seviyor, tamam mı?
Bak metrobüste gibi oturdum. Tamam ödeşiriz, bir şey olmaz.
üç bin iki. Memur şefi Bozok ona bir.
Be. Oley be.
Bakayım imzamı atayım, gerçek polis o zaman olacağım.
Ben bugün Miko'yu dövmek istemiyorum.
Oğlum tut, tut şunu. tut, Tut şunu.
Aldım onu. Aldım, aldım.
Ananı sikeyim.
Da okey.
Aa. Neden arabadan atladın?
O kadar hızlı olmuyor gerçi. Biraz daha ağır tempo ama.
Ya siktir git amına koyayım
Lan maksimum on saniye sonra şöyle bir ses geliyor. Ooo diye bir ses geliyor, bitiyor bu.
Aa doğru.
O zaman özelimizi açıyorsak pala da götten yiyor.
Hadi. Aç siktir.
Ne? Pala götten yiyor.
Aç siktir lan.
Hanginize inanacağım amına koyayım?
Tamam madem özelimizi açıyoruz amına koyayım. Bu gece var ya nasıl sıçıyor bak böyle. Götten böyle ses çıkıyor bunun amına koyayım.
E sıçmak bunda utanacak.
Nasıl, ne demek?
Aa ne demek? Ne demek?
Ne demek?
Are...
Ya sen var ya. Gurum sen kadın orman gerekiyor mu senin ya?
Hani belki ya ne bileyim bilmiyorum benim ben karşıyım ya.
Ya şöyle istiyorsan, İstiyorsan cinsel şey cinsellik nereden çıktı?
Şakası bile hoş değil.
<laughs> Şey
Git
Cinsiyet hayır bir dakika dur. <laughs> İstersen cinsiyetçilik olarak <laughs> algılayacağım. Çok var.
üç adım ekip üç adım yirmi ekip kodu altında on üç on seksen yedi M R P D.
Lawrence. Oğlum Yeşilçam filmi gibi bana tekrarlatma.
Şef.
Lawrence.
Şef.
Bozok. Pardon Zarya.
Şef.
Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Şeyler üretmeyin kıçınızı.
Anlaşıldı dedektif Karbeldo.
Ne?
Kıdemli dedektif Karbeldo.
Karbeldo mu?
Hayır efendim, Karbel...
Kıdemli dedektif müsaadenizle ben biraz gülebilir miyim?
Ne oldu?
Of.
Allah başlıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Umarım kusmam ya Rabbim.
Amanın amanın amanın
Aman.
Bir daha binersen var ya göt, bir daha binersen göt.
Ayaklarını çok sarkıtma.
Hayır.
Abi çamaşır makinesini.
Ananı sikeyim çok hızlıymış.
Allah belasını versin aleti.
Ananı sikeyim.
Allah.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Denize uçuyoruz ama.
Bada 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 bada.
Oğlum şu okyanustaki ıstakozu alın.
Öyle. bir, iki, üç, dört, beş.
Adam hala ıstakoz derdinde ama.
Ağzıma geliyor. Hocam.
Derin nefes.
Evet şef, oradaydım. Önünüzden geçmek istemedim. Geçeyim şef.
Niye ben şey miyim, mescit miyim ben?
E, o ne şef?
Boş ver, geç bakayım oraya. Şimdi siz birbirinizi
Sunacağım. Yani ben uçtum ya İngiltere'ye. İşte orada onlara götten. <laughs> Bir de abi iyi dinle. Ben dün polisten bir daha kaçtım. Ben bunu itiraf ettim alenen. Unuttular.
<laughs> Tamam kapat.
Neredesin sen?
Ya mekanik değil.
Şu de pantolonunu bir değiştirip de mi gelse acaba?
Nasıl ya? Ne? Nasıl ki? Aa.
İnanılmaz.
Adam eşofmanla gelmiş.
Kanıt alındı.
Tamam. Sıradaki.
Şöyle yapacağımdan değil öylesine sordum ama.
İyi değilim. Aranızdan bir kişi daha ben arabadayken kaza yaparsa eğitim iptal. Bir, bir kazayı daha kaldıramam. Gerçekten kaldıramam. Yoksa benim Yoksa benim tabutumu kaldıracaklar.
İyi misin? Nasıl oldu? İyi mi kolun?
İyi. Birazdan ben göreceğim sizi.
Kimler kaldı?
Dur parti birazdan başlayacak.
İyiyim peki.
Aa, e, hoş gel e, bak e, hoş geldin. Aa, şey, Ar, Ars- Ars, Arslan ne, ben Kore
Hoş geldi.
Arslan. Arda Arslan.
Arslan ay. Aa, Arslan Kaan.
Sigara Sigara
Hoş geldin.
İyi bir yala öğretsen nasıl yalayacağını.
Ben göstermesem olmaz.
Değil mi?
Allah senin belanı versin. Allah seni kahretsin.
Ne yaptın?
Ne kadar rengarenk.
Bu ne kadar biliyor musun abi? üç bin dolar bu.
Evet, şimdi ne yapıyorum?
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? O yağ çubuğunu silmen gerekiyor. Şimdi pantolonunu indir.
Açık bir renk vardı orada, beyaz.
Götünün iki arasına koy çubuğu böyle sıkıştır.
Yapar etme yapar.
Çek.
Yapar etme.
Görmek istiyorum. Gör, görmek istiyorum.
Hayır hayır hayır.
Oğlum müşteri var, yapma yapma pala, müşteri var.
Dur dur müşteri yok, müşteri var. Dur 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 dur. Dur lan dur. Dur dur dur.
Bekle Lee yardım et, Lee yardım et giymesine.
Abi.
Lee, Lee yardım et.
Sikim konuşmuş geri zekalı ya.
Ayakkabılar tozlandı da biraz.
Bu mal buradan mı düştü amına koyayım?
Evet.
İyi becerememiş siktim sala.
Kötü düşmemiş.
Bir şey olmaz oradan amına.
Gözümün önünde gitti.
Evet sıradaki. Dur lan. Dur lan.
Aracı aç, aracı aç.
Şef iyi misiniz?
Getir getir.
Sen halktan birisi. Harika.
Departmanın ekonomisi sonuçta bu departmandan çıkıyor paraları.
Halkın vergileriyle gidiyor yani bunlar bir de.
O da doğru.
Yani benim vergim nereye gidiyor yani, anladın mı?
İşte bu departmana böyle memurlar yakışır.
Kesinlikle Teşekkür ederim.
Harikasın be.
Öpüşelim mi?
Ne?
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 Oha.
Ne?
Ne?
Kenar kenar kardeşim, Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Oh my god.
İnanılmaz.
Bodycamlerimiz izleniyor, yapmayın böyle şeyler.
Gaza geldim ben.
Ayıp.
Morgan sen bizim arkamızda dur.
Yok, izlenmese de yapmayız, merak etme de. Bam. Allah gene gidiyordu.
Aman.
Ananı sikeyim. Yardım edin.
İyi misin?
Yardım edin.
Sen niye bana vuruyorsun arabanın kapısıyla? İt. Zümünü patlatırım senin göt. Neyse bugün daha çok dövmeyeceğim, hadi gidelim. Spor salonuna gidelim.
Yoruldu çünkü ya, yaşlı. En sevdiğim yaşlı.
Hala kaşınıyor. Oğlum ümüğünü sıkarım senin. Dur dur. Ya. Al.
Hocam. Ya araba.
Ya sik kafalı çocuk, ben sana ne diyorum? Sohbet et diyorum sana.
Her boku sen biliyorsun amına koyayım ya.
Her sikimi de sen bilme. Tamam atam amına koyayım ya.
Yarak bildiğimiz var ki konuşuyoruz.
Ya
Şimdi burada zıplayacağım, gireceğim amına.
Evet sıradaki. Dur lan.
Aman aman. Eyvah.
Ya bu çocuk niye böyle?
Şef.
Şef iyi misiniz?
İki tane bir sent varsa olur.
Ahbap görevde yaralandım ha. Bu sigorta karşılamaz mı?
Karşılar.
Şu burnuma bir bak.
Ama işte sigorta kadar karşılar yani. Öyle bir durum var memurum.
Kuzen üstü sağ altı Paris amına koyayım.
Dalga geçme orospu çocuk. Geç.
Memurum şöyle aşağı inelim. Gelin biz ambulansa binelim sizinle birlikte.
Evet,
Burnuma bak lanet olsun. Çok kötü.
Ya amına sikeceğim. Aybars. Aslan oğlum gel sana karı ısmarlayacağım gel kar. Ananı sikeyim. Ya amına koyayım hiçbir şey yapmadım ya. <laughs> Ya of.
Şahin burası mıymış?
Oğlum, Burası da.
Trump, Trump, Trump ne mi burası?
Trump külliyesi.
Yok, sohbet ediyoruz şu anlık. Sonra zaten bilgi verilir sana.
Ha, Anladım.
Gelebilir miyim? Gelmeyeyim mi?
Gelme.
Bozuluyor.
Gelmedim.
Benzini bit. Onun Sür! Uzağa sür! Uzağa sür! Ben onunu s**. Ne oluyor? Eğilin eğilin.
Ee, boyanacakmış. Boya senden sorulur. Evet. Bunu ya beyler yalayalım. Bir, önce bir temizleyelim mi?
Ben rengini değiştirmek istiyorum.
Tabii. Ben dükkanı bir boşalt. Siktire girin lan. Çekil lan arabaları.
İyi misin? Sen bana isim soy isim
Ne oldu bir anda?
Şurada araba çıkarın.
Müşterileri kovdu.
Alfonso, Çek şundan arabaları.
Tamam abi. Bunu çekemiyoruz abi.
Burada şakasız bir şey söyleyeyim mi? Bu mal flörtleşiyor olsalar karşı çıkmam ya.
Görüşürüz.
Vallahi çıkmam. En azından tanıdığım bir
şey yani.
Çünkü, evet.
Sikerim belanı senin ha. O kadar da gaza gelme piç.
Döverim ha.
Bu tabaka şef <laughs> şakaydı. Yok yok. Öyle bir şey yok gerçekten. Öyle
Bir anda bir beyaz ışık böyle beliriyor gözünün ortasında.
Dur dur bekle kurguyu bitirelim öyle.
Evet son.
Tamam.
Allah.
Bir ihtiyacınız param var mı markette oda hanımlar? Aa, gome. Ya. Şeyiniz gözüküyor hanımefendi. Ye. Ki. Kirot. Kirotto. Ay ya. Arkadan çıkmış haberiniz olsun. Tanuga. Rica ederim. Hay. Aa.
Bir ambulans alacağım, orada bir bakacağım.
Hı.
Daha rahat olur.
Ya mümkünse burada yapalım ki eğitim falan var.
Hı hı.
Ben ölmüşüm.
Halledeceğim.
Adam eğitim diyor amına koyayım.
Ya sana bir şey olmaz. Sakin ol.
Sen bozoksun ya. Sana ne oldu?
Oğlum gel bak. Oğlum bu
Arkadaşlar size bir şey soracağım. Arkadaşlar bir şey soracağım.
Ne olur bağırmayın.
Arkadaşlar buraya saklanınca bu gemi batmıyor mu? Koyayım manyak mısınız?
Anlamadım. Mermi yemeyelim koyayım.
Mermi mermi.
Adamlar üzerine.
Evet.
O iş, o iş paket paket. Taksiyle götürdüm o kızı yeri.
Tüh ya. <laughs> Keşke götürmeseydiniz.
Bak kulak misafir oldum da. Paket kardeşim.
Paketmiş ya.
Robin e, Feyzullah bu da e, buranın sahibi.
Bu da.
Bu da. Ben de memnun oldum.
Hayır, onun da
Getiremedim.
Mülayim ne, ne zaman arasam uyuyorsun. Ne zaman arasam uyuyorsun.
Dövdüler beni insanım geçmiş olsun der.
Yeter ya.
Bak halime, kaşıma bak, ağzıma bak.
Dövdüler mi? Geçmiş olsun. Ne oldu sana?
Dövdü. Lan dövdüler.
Geçmiş olsun. Kim dövdü?
İt elli üç kişi.
elli üç kişi. Bir de karşı tarafı mı göreyim?
Evet, elli ikisini dövdüm bir.
Vay be.
Kız çocuğu var.
Gözlem yapmaya devam ederseniz.
Olalım diye öğrettim. Ben size
Hapse giriyor anlamadım. Avukat hapse mi girer?
Avukat şeyden pandiklemiş adamın tekin ondan hapse giriyor.
Ne biçim avukat o? Kim o? Tutmayalım biz onu.
Kubilay avukatı ya. Tehlikeli bir adam. Dikkat onu tutma sakın pis bir.
Ben onu tutmayayım en iyisi yani. Hapse giriyorsa bize neler neler yaşatır.
Yok, yok. Yok yok adam gitmiş heriflere.
Ya şimdi mesela mesela ben tutsam burada desem ki Harvey'e seni benden başka siken oldu mu? Evet hayır sorusu bu sonuçta.
Evet.
Ya.
Tamam sor.
Seni benden başka siken oldu mu?
Evet.
Tamam.
Psycho. Gel bakalım.
Yıllık iznimizi kullanabiliyor muyuz şu an?
Ben bir altı buçuk ay yokum ya.
Ne oldu?
Başıma neler neler geldi çavuş.
Neler geldi?
Takribi bir dört buçuk saattir eğitimdeyim.
Evet.
Bu eğitim süresi boyunca
Evet.
beş kere hayati bir kaza atlattık.
Tamam.
üç kere gerçek bir kaza atlattık. Bir kere ölümcül bir kaza atlattım. Doktor geldi.
Evet.
Mental sağlığımı iyi bulmuyorum şu anda.
Altı buçuk ay mı?
Valla yediye onu fixlersek.
Gel ben imzalayayım ama sonra biliyorsun izni iptal edemiyoruz. Hemen imzalayayım.
Ha, ha öyle mi? Ben uyuyayım ya. Bugün uyursam geçer gibi düşünüyorum.
Gel buraya, Gel, gel.
Uyur uyursam geçer gibi bence ya.
Şey-
Efendim çavuş.
Bize biraz müsaade eder.
altı yüz kaç dediniz?
altı yüz on sekiz altı yüz kırk dört.
Şedim konuşuyor. Kişi hala görüşümüz bulunmakta. Destek talebi güncellenecek. Ee, şu anda Enes'in arabasının önünden geçmekteyiz. on seksen yedi Little Seoul. Şedim yirmi kişi dönüş sağladı. Şu anda Little Seoul bölgesinden apartmana doğru ilerliyoruz.
Burger cheeseburger tadı hep mükemmel. Tavuk burger çıtır, dilin damağın şenlenir.
yirmi konuşuyor. Kişi tekrardan U dönüşü attı.
İçin harika. Double burger dersen lezzet patlaması da.
Müthiş.